Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Tower of Hell videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Eren çok ısrar etti. Oo, like, abone ol arkadaşlar. Bu arada bin üç yüz beş toplam izlenmemiz olmuş. Sizlere çok teşekkür ederim. Bildirimleri aç diyor. Oo, aç karşım. Aç. Evet arkadaşlar, videolarda haberdar olmak için diyor. Hadi bakalım başlayalım. Let's go. Bu arada arkadaşlar TikTok'umu takip etmenizi öneririm. Mod Reis on iki. Evet. Değişik değişik Allah. E, değişik değişik tuhaf tuhaf videolar çekiyor oraya. Abi uzun zamandır bu oyuna girmiyordum. Büyük ihtimalle çok kötüleştim ama emme. İnşallah yaparız be. Hadi be. Bugün çıldırmak istemiyorum. Hayır ya. E benim mumyalayayım. Abi oyun yine kazıyor. Bu arada arkadaşlar edit yapmayacağım. Ne bileyim, sen, siz eskiden zaten beni editsiz seviyordunuz. Yine seversiniz yani, seversiniz değil mi? <laughs> Sevmez misiniz? Seversiniz ya, öperim sizi. Kardeşim ne yazıyorsun? Eren. Seni yerim. Hayır hayır lütfen lütfen. Hayır oğlum hayır. Allah'ım inşallah geçerim, amin. Şiflok. Ubu. <laughs> Çok hileci birisi değilim ama. <gasps> Evet arkadaşlar. Yeni server başladı. Aha. Koş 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 koş. Dup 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 dup. Aha abi benim yapamadığım server bu ya. Ne yapıyorum? Abi ne oluyor lan, oyun mal oldu. Aa! Koş koş. Eren hepsi senin yüzünden. Ağzını kırayım ya. Ağzını kırayım ya Allah. Sizin var ya mesajınıza. Tamam, sakin oluyoruz birader, sakin. Birader sakin olacağız. Evin e, Eren Eren kardeşim. Beni de bekle lan. Uy. E beni mumyaladım. Var ya, seni ellerinden öpmek istiyorum. Ay, <laughs> şansıma tüküreyim. Şansıma ballı süt içireyim. Bu arada P U B G oynayalım mı? P U B G videosu gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız bu videoya. Eski like'ları alamıyorum abi ben ya. Harbiden eski like'ları alamıyorum ben. Niye alamıyorum? Küstünüz mü bana? <laughs> Ağlarım bak.
Akapi. Lan benim donum neden yok? Donum. Bu arada Robux aldım da. Ah. Kim bu lan? Mal mal şeyler yazıyorlar. Aa. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi, amin. Aa! Abi bildiğim poh gibi oynuyorum. Poh. Poh. Lan çıkamıyorum daha merdivenden. Anne. Hadi hadi lütfen. Oh. E, ağlayın lan veletler. <laughs> Çok kötü oynuyorlar. <laughs> Oh. Çok kötü oynuyorlar. Aa, buna mı bineceğiz? O miniye binemem ki ben. <coughs> Öksürdüm ama olamaz. Abi neden? Neden bana yapıyorsun bunu? Hadi bakalım. Oh yeah. Yeah pro man. Yeah pro man. Proyuz man. O muydu lan? Hayır gitme. Aga geliyor. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Ya bismillah. Uy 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 uy. O tanrım. Mother'ını father'ını. İşte Göko baba. İşte Göko baba. Anlamadım hiçbir şey. Ezberlemişim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana. <laughs> P U B G oynuyor mu arkadaşlar? Eli böyle bırakıyorum joystick'i. Hani P U B G'de koşuyor ya adam. O yüzden elim öyle alışmış. Ne bileyim. Ne bileyim. Wee wee wee. Like geri. Hadi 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 hop bali. Hop bali. Çok proyum arkadaşlar. Bak buna geçersem like. Dokundum ama. Dokundum ama. Eren karşıyım. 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 Uzun artık arkadaşlar. Hani böyle günde iki video atıyordum. O zamanlar ders yoktu. Ya da, ya daha doğrusu ben girmiyordum. <laughs> Ama artık girmek zorunda çünkü yoklama alıyorlar. Evet. <laughs> Yoklama aldıkları için girmek zorundayım. Girmezsem hoca beni anlarsınız. Anlarsınız birader. Bunu ben ne yapacağım? Buradan mı gideceğim ben? Ben neredeyim? Ben ne yaşıyorum ya? Aa, bak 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 birader hava. Şu şifreyi ben kapatayım.
Birader sen hayırdır? <gasps> Arkadaşlar video durduruyorum. Yok bu durdurmuyorum lan. Var mı lan? Göko Baba tayfası geçer lan. Brawl Stars videosu gelsin mi beyler? Ve hanımlar. Hı? Brawl Stars videosu gel videosu gelsin mi? Ha? Koç çuçu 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 çuçu. Karşım, karşım, karşım. Aha atladım. Buna geçersem, buraya geçersem like, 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 like'ı, like'ınızı esirmeyin, esirgemeyin. Abi bu videoya da like atarsınız ama. O kadar Tower of Hell videosu çekmiyorken sizin için Tower of Hell çekiyorum. Bu sinire katlanıyorum arkadaşlar. Allah rızası için ablam. Aha, aha kırmızıdayım. Stop. What the hell? Hadi aga. Dın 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 dın. <gasps> Senin var ya ben ellerinden öpeyim. Mucuk diye öpeyim böyle mucuk diye. Salak salak iş yapıyorsunuz ya. Şundan alacağım ben ya. Bu ne? Ne bu? Canım çekti, aldım o yüzden. Uy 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 uy. Stop. Eli. Çeksene beni. Çek. Allah'ım boş boş şey almışım. Niye alıyorsun? Niye alıyorsun? Stop. What the hell? Uy uy. <laughs> Ben burada kaldım. Yardım etseniz mi? Help me. Yardım. Yardım. Aa, dıt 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 dıt. Lan ben niye burada kaldım? B C M. Aga help me. Oh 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 tam bıraktım. Bir daha yapacağım. Ananı satayım. Like bir yere. Hadi bakalım, hadi bakalım. Sonraki serverda oynayalım, bitirek. Olmaz mı he? Bence olur yani. Niye Allah? Uy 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 uy. Aga bu benim anam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Uuu, götürüyor beni. Aga. Aha sonunda be son, aha benim serverım aga. Benim serverım ha, anlarsın ya. Aga ben bu server'ı yapabiliyorum. O yüzden diyorum yani benim serverım. <gasps> Şaka yaptım, yapamıyorum. <laughs> Abi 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 abi. Hadi abi. Geçem geçem. Geçem de kurtulam. Dur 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 dur. Dur oğlum dur lan dur dur. Dur dur. Please. Aa, şimdi ebenizi ballı süt içireceğim. Stop. What the hell? Aga buradan geçemiyoruz. Vay be. Vay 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 vay. Stop. What the hell? Şuradan geçeceksiniz. Gerizekalılar. Aa bak ha. Ya. Ne dedim oğlum ben? Ne dedim? Şu çubuğa geçersem like. Aga like. Like'ınızı esirgemeyin beyler ve hanımlar. Lütfen ya bir like. Ana Eren nereye kadar çıkmış lan? Vay Eren vay. Hayır. Neden böyle oluyor? Bu ne lan? Selam. Ana. Anam şapkam oldu. Oo, şapkalı bir seksi adam buldum. Çok seksi değil miyim be? Şu seksiliğe bak. Ama şu boynuz yardı benim şeyim ya. Ha. Başka şapka istiyorum. Poh gibi şapka vermiş bana ya. Karşıyım. Atladın, niye atladın? Ay ebene tüküreyim. Abi niye böyle oluyor ya? Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Bak. Ebe. Aa, o da şapkalmış. Sana şapka yapışmadı kardeşim. Sana şapka yapış yakışmadı be. Kafana niye kitap koyarsın ki? Arkadaşlar yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Oynuyor he. Yoruma yazın arkadaşlar en çok istediğiniz oy- oyunu. En çok like alan yorum. Yani yorum o oyunu oynayacağım arkadaşlar. Hangi oyun daha çok like alırsa onu oynayacağım. Siz yorumlara yazın. En çok like alan videoyu oynayacağım. Yorumu işte. Oyunu işte her neyse ya. Anlayan anladı beyler. Kuruk. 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 Hayır be. <laughs> Ağlayacağım artık ya. Yeter ya. Da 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 be. TikTok izleyen yüzde yüz vardır benim takipçilerimden. Aga elli beş takipçiyiz be. Adamsınız. Kızlar da kadın yani ne? Yalan mı?
Bence çok doğru. Bu ne lan? Bu şeyi durdurunca ne oluyor oğlum? Biti. Ha. <gasps> Ya niye X'den aday veriyorsun ya? Şu server bitsin, devam ettireceğim. Bir de Pro Tower'da devam ettirem dedim. Dım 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 dım. Dım dım bıdı bıdı bım. Aga Pro Tower çok noob ya. Yani kar... Evet arkadaşlar, çok proymuş. O yüzden ben gideceğim şimdi Noob Tower'a. Ama videoyu durdurmayı unuttum. Amanın. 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 Stop. Hell. Allah aşkına. Ha, tamam. Yitir ya. Eren. Kardeşim. Bebeğim. Canım. Hadi gel. Oynayak. Doğa ben de alacağım. Niye alamıyorum ya? Çekil lan. Aga ben niye alamıyorum? Ha aldım ha. Ara. Hayır. No. Ha. Bak geri. Server bitsin. Öbür serverda beş dakika bir birazcık oynarız. Bitiririz zaten. Dur videoyu durduruyorum öbür server'a. Evet bitiyor server. Çok az kaldı. Ne? Ah. Karışayım. Like camera action. Allah. Yeter ya. Abi videoyu bitirsem be. Hadi bitireyim videoyu. Like camera action. Anam çıkamıyorum yellow. Dur hemen videoyu bitirem. on dört dakika oldu aga. Bitirmem lazım. E dan C. Evet. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız bu video arkadaşlar atabildiğiniz kadar bayağı like atın. Yani sınır söylemiyorum. Sınır söylemiyorum. Sınırsız ya. İstediğiniz kadar atın. Abone diyor. Like diyor. Hadi sizleri seviyorum. Bye bye.